Bir vefasız yar için harcadım ben ömrümü. Ölürüm aşkı için, hep üzüyor gönlümü. Elimden tut diyorum, gözüme bak diyorum. Yalanım varsa eğer terk edip git diyorum. Benim sevgim kalbimde, diz çökerim önünde. Bana inanmıyorsan Allah adı dilimde. Aşkta sitem varsa aşk baki kalacaktır. Aramızda dil varsa bu aşk son bulacaktır. Sanma her gülen dosttur, sır açma böylesine. Kalbin en iyi dosttur, başkasına güvenme. Sevgiyi gözde değil, kalpte ara sevgilim. Bu sevgim senin değil, güle güle sevgilim.